Bizim rezervlerimiz arasında Bitcoin var mı ya da kripto para var mı?
Şu anda devlet olarak yok. Bitcoin'de işte gördüğümüz gibi bin dolardan yüz yirmi bin dolara, yüz yirmi kat dolar bazında artış son yedi sekiz senede gerçekleşmiş durumda. Çünkü bu iş uçuyor gidiyor bak. Sonra çoluk çocuk torun torba arkanızdan şey diyecek, ya anne baba gözünüzün önünde bu uçmuş gitmiş.
Hiç mi akıl edemediniz?
Hiç, <laughs> hiç bu hareketin sadece Temmuz'da değil Ağustos'ta da hatta Eylül'ün içine kadar da devam edebileceğini görüyoruz. Arada da büyük hava boşluklarımız var. Bir anda çok ciddi arada düşüşler olup ara düzeltmeler olabilir.
Eyvah bitti dedirtecek kadar.
Dedirtecek, korkutacak hareketler. Yani bir anda Bitcoin'i beş bin dolar, on bin dolar. Paniklemeyelim. Altcoin yatırımcısı için de güzel günler işte o son üç ay, iki bin yirmi altının ilk üç ayı gibi dönemlerde çok güzel alt sezonda görebiliriz. Başkan Powell'ın görevden alınması için bir süreç başlatılmış olabilir. Ya Amerikan Başkanı, Amerikan Merkez Bankası Başkanı'nı soruşturmayla görevden alabilirse o zaman biz Fed'e nasıl güveneceğiz? Biz artık Fed Başkanı'na değil de Amerikan Başkanı'na mı bakacağız? Böyle bir şey olur da işte o hava boşluklarına denk gelirse bu, yani korkmamak lazım bundan. Altın yavaş hareket eden bir sınırlı para olduğu için bir düşüşe başlarsa ve o bir başladığı zaman beş yıl on yıl sürebilir.